Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyine hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Adem Hocanız. Yamuktan devam ediyoruz. Öğretici test ikiyi çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyoruz. Şekilde A B C D ikizkenar yamuk. A D uzunluğu B C uzunluğu altı santim ve iki tane açımız birbirine eşit gösterilmiş açıortay olarak yamuğun alanı isteniyor. Şimdi ikizkenar yamukta taban açıları birbirine eşittir. Şimdi ben açıortaylara alfa alfa dersem A açısı iki alfa ise o zaman şuradaki açımız da iki alfa olacak. Dikkat edersek buradaki üçgende iç açılar toplamı yüz seksen olacak. O yüzden üç alfaya doksan derece kalır. Alfa da buradan otuz derece olarak bulunur. O zaman bu açımız altmış derece, bu açımız da otuz derece olarak hesaplanır. otuzun karşısında altı varsa doksanın karşısında on iki vardır. altmışın karşısında da altı kök üç olacak. Yine paralellikten dolayı D C ile A B birbirine paralel. Burası otuz ise ters açıdan burası da otuz olur. O zaman şuradaki e, açımız yüz yirmi eşit olacak. O zaman burası da altı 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 kök üç olacaktır. Şuradaki uzunluğumuz da altı santimdir. Şimdi biz sadece e, yüksekliği bulursak alanı bulabiliriz. Şuradan bir e, yükseklik inersek burası doksan, burası altmıştı. O zaman buraya otuz kalacak. doksanın karşısı altı ise otuzun karşısı şurası üç, şurası da üç kök üç olur. Aslında yüksekliği bulmaktı amacımız. Artık alanı hesaplayabiliriz. Taban uzunluğumuz alt taban on iki, üst taban uzunluğumuz altı. Bunu yükseklikle çarpıp ikiye böleceğiz. Şimdi on iki ile altıyı toplarsak burası on sekiz, on sekiz ile ikiyi sadeleştirsek dokuz, dokuzda da üç kök üçü çarparsak bu yamuğun alanı yirmi yedi kök üç olarak hesaplanır. Doğru cevabımız C'dir. İkinci sorumuz şu şekilde. Şekilde A B C D ve E F B T birer yamuk. Bazı kenar e, uzunluklarımız birbirine eşit ve iki tane açımız da birbirine eşit olarak verilmiş. B T uzunluğuyla D C uzunluğunun toplamı on sekiz, A T uzunluğu on bir santim olduğuna göre E F uzunluğu nedir diye soruluyor. Şimdi biz bunu paralel kenarı tamamlarsak şu B'den bir uzunluk çizdim ve şunu D C ile birleştireceğim ve burada bir paralel kenar oluşturacağım. Aynı zamanda şuradan uzunluğu tamamlarsak ve şu uzunluğa x dersek burası orta taban olduğundan dolayı, çünkü şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşit olduğundan burası x ise buradaki uzunluğumuz iki x olarak hesaplanır. Şimdi şu bize sorulan uzunluğa da y dersek, şimdi şu uzunluğun tamamı x artı y ise o zaman buradaki uzunluğumuz da x artı y olacaktır. Karşılıklı uzunluklar birbirine eşit.
Şimdi A B uzunluğu toplamda on bir artı x artı y. Ben bu uzunluktan karşıdaki uzunluk olan iki x'i çıkarttığım zaman şu D C uzunluğunu bulacağım. D C uzunluğumuz da on bir artı y eksi x olarak hesaplanır. Bize B T ile D C uzunluğunun toplamını on sekiz olarak vermiş. B T uzunluğumuz e, toplamda x artı y. D C uzunluğumuz ise on bir artı y eksi x'e eşit. Ve bu toplamı on sekize eşitleyeceğiz. X'ler birbirini götürecek. on biri karşıya gönderirsek iki tane y'nin değeri yedi. Her tarafı da iki ile sadeleştirdiğimiz zaman y'nin değeri yedi bölü iki olarak hesaplanır. Doğru cevabımız D'dir. Üçüncü sorumuz şu şekilde. Şekilde A B C D ve E F B C birer yamuk. K N uzunluğuyla A B uzunluğu birbirine paralelmiş. Şu paralelliğimizi gösterelim. Aynı zamanda birçok uzunluk verilmiş. altı, bir, iki ve on üç santim olarak K M uzunluğu isteniyor. Şimdi şu E noktasıyla A B'yi birleştirirsek, şurada bir paralel kenar oluşturursak, burası bir ise şurası bir, burası da bir santim olacak. on üç santimden bir santim düşersek şuradaki uzunluğumuz on iki santim olur. Aynı şekilde bir de şurada paralel kenar oluşturursak, burası iki santimse burası iki, burası iki. O zaman şuradaki uzunluğa dört santim kalacaktır. Şimdi e, şuradaki uzunluklar birbirine eşitti. Ben şuraya x dersem K M uzunluğu iki artı x ise M N uzunluğu da iki artı x olabilmesi için şuradaki uzunluğumuz x artı bir santim olacak. Şimdi ben şuradaki uzunluğa A dersem, şuradaki uzunluğa B dersem iki tane benzerlik yapacağız. Birincisi şuradaki üçgende B'nin A artı B'ye oranı, temel benzerlik kuralı yapıyoruz. X artı birin on ikiye oranına eşit. Şimdi diğer tarafta yaparsak bu sefer A'nın A artı B'ye oranı eşit olacak X bölü dörde. Biz bunları taraf tarafa toplarsak burası A artı B bölü A artı B olacaktır. Çünkü paydaları eşit. Eşittir. Burası da x bölü dört artı x artı bir bölü on iki olarak çıkacaktır. Şimdi şu oranın değeri bire eşit. Şurada da payda eşitlersek, bunu üç ile genişletirsek burası üç x artı x artı bir bölü on iki olacaktır. İçler dışlar çarpımı yaparsak on iki eşittir. Burası dört x artı bir olur. biri karşı atarsak on bir eşittir dört x. Her iki tarafı dörde böldüğümüz zaman x'in değeri on bir bölü dört olarak bulunacaktır. Bize K M uzunluğu istenildiğinden dolayı o uzunlukta x artı ikiye eşitti. O zaman K M uzunluğu iki artı x'in değeri on bir bölü dört olarak bulunmuştu. Burada toplama yaparsak on dokuz bölü dört olarak çıkacaktır. Doğru yanıtımız C'dir.
Dördüncü sorumuz şekilde. Şekilde bir yamuğumuz var. Bazı kenar uzunluklarımız verilmiş. bir, sekiz ve on yedi santim olarak. Şimdi D B C üçgenin alanıyla şuradaki alan birbirine eşitmiş. Şimdi bizden istediği B D uzunluğunun değeri kaçtır? Şimdi biz bunun tamamının alanını bulabiliriz. Alt taban uzunluğu on yedi santim olarak verilmiş. Üst taban bir santim. Bunu yükseklikle çarpıp ikiye böleceğiz. Bunu da sadeleştirirsek dört çarpı on sekizden yetmiş iki çıkacak. O zaman bunu da ikiye böldüğümüz zaman şuradaki alan otuz altı. Geriye kalan da alan otuz altı. Burada da şu uzunluğu uzatırsak burada bir dikdörtgen oluşacak. Burası bir santimse burası bir santimdir. Burası sekiz santim. Alan olarak şurası da sekiz çarpı birden sekiz eşit olacak. Tamamı oranın otuz altı idi. Biz buradan otuz altıdan sekiz çıkarsak şuradaki alan yirmi sekiz olarak hesaplanır. Şimdi sonuçta bunlar birbirine paralel. Şunlar doksan dereceydi çünkü. Şimdi alanların oranını bulursak otuz altı bölü otuz altı ile yirmi sekizi toplarsak burası altmış dört olacak. Şimdi normalde bu benzerlik oranının karesi alanları oranına eşitti. O zaman biz bunların karekökünü alırsak benzerlik oranı altı bölü sekiz olacak. O zaman e, şimdi buradaki uzunluğumuz e, daha doğrusu tam olarak verilmiş. Alt taraf sekiz çıktığına göre o zaman şuradaki uzunluğumuz altı santim olmalı ki benzerlik oranında dikkat ederseniz altının sekiz oranı altı bölü sekiz çıksın. O yüzden aradığımız doğru yanıt Ceyhan seçeneği olacaktır. Beşinci sorumuz şu şekilde. Şekilde A B C D yamuk. A B ile C D birbirine paralel. Bazı açılarımız verilmiş. altmış eksi alfa, altmış artı iki alfa olarak. Kenar uzunluklarımız var. altı, dokuz, on bir santim. Yamuğun çevresi nedir? Şimdi yamuğun çevresini hesaplayabilmek için sadece D C uzunluğunu bulmamız gerekiyor artık. Şimdi onu da şöyle yapacağız. Şurada bir paralel kenar oluşturursak D'den A B'ye bir uzunluk çizdim. Şimdi şunlar birbirine paraleldi. Şunlar da birbirine paralel olacak şekilde bir uzunluk çizdik. Şimdi burası altı ise bu uzunluğumuz altı santim olacak. Şimdi e, şuradaki açı altmış artı iki alfa ise paralellikten dolayı yöndeş açıdan burası da altmış artı iki alfa olur. E, bu ikisinin toplamı toplamda yüz yirmi artı alfaya eşit. O zaman yüz seksene tamamlayabilmek için altmış eksi alfalık bir açımız kalacaktır. Şimdi dikkat edersek burada ikizkenar üçgenimiz çıktı. Şu uzunluğumuz altı ise o zaman bu uzunluğumuz da altı santim olur.
Şimdi tamamı on bir santimdi. altı santimi bulduk. Bunu çıkartırsak şu uzunluğumuz beş santim. O zaman şuraya da beş olacaktır. Karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşitti. Artık çevresini hesaplayabiliriz. A B uzunluğu on bir santim alt taban, üst taban beş santim. Yan kenar uzunluklarımız dokuz ve altı santim olarak zaten verilmiş. Bunları toplarsak on bir, dokuz daha yirmi, beş daha yirmi beş, altı da buradan otuz bir olarak bulunacaktır çevre uzunluğumuz. Doğru yanıtımız Bursa'dır. Son sorumuz şu şekilde. Ardışık köşeleri A B C D olan bir yamuk çizin demiş. A B uzunluğu C D uzunluğundan büyük olacak ve A B ile C D de birbirine paralel. Yani alt tabanla üst taban A B uzunluğuyla C D uzunluğu olacak. O zaman şöyle bir yamuk çizelim. Ve isimlendirmeye şuradan başlayalım. Burası A, burası B, burası C, burası D noktası olsun. Bunlar birbirine paralel olacak ve A B uzunluğu D C uzunluğundan büyük, büyük oldu. A C uzunluğuyla B D uzunluğunun kesişim noktası K noktası olacak. Yani aslında köşegenlerin kesim noktasının K noktası olduğunu söylüyor. Şurası K noktası. Bir de E F orta taban çizeceğiz. Şurası E noktası olsun. Şurası F noktası. Ve şunları uzatıp birleştirdiğimiz zaman artık orta, orta taban da hazır. Şu uzunlukla şu uzunluk, şu uzunlukla da şu uzunluk birbirine eşit. Şimdi E F orta tabanı A C ve B D köşegenleri sırasıyla P ve T noktalarında kesmiş. O zaman şurası P noktası, şurası da T noktasıdır. Şuradaki küçük üçgenin alanı bir santimetre kareymiş. A B uzunluğu da C D uzunluğunun iki katına eşit. Şimdi biz C D uzunluğuna iki x dersek A B uzunluğu burası dört x olacak. Yani aslında benzerlik oranı bir bölü ikiye eşit. Şimdi aslında orta tabandan dolayı şunlar birbirine paraleldi sonuçta. Burası da x olacaktır. Burası da x'e eşit. Yine aynı şekilde şurası orta nokta. Şimdi bunu nasıl kullanacağız? Şimdi şu üçgenle şu üçgenin benzerlik oranı bir bölü iki. Bir de orta tabanı kullanabilmek için ben şimdi şu uzunluğa iki y dersem aslında şuradaki açının karşısı dört y olacak ama orta tabandan dolayı şurası y, şurası üç y olarak e, düzenlenebilir. Şimdi şurada e, bir olan yerde benzerlik oranı yaparsak y'nin dört y'ye oranı bir bölü dört. Ben bunun karesini aldığım zaman bu alanları oranına eşit olacak. Demek ki burası bir ise tamamı on altı olacaksa burası on beş birimlik alana sahip.
Şimdi şuradaki uzunluğumuz dört y. dört y'nin sahip olduğu alan on altı ise iki y'nin alanı e, bunun yarısı olacaktır. Yani buradaki alanımız sekiz. Şimdi şuradaki üçgenle şuradaki üçgenin benzerlik oranı bir bölü iki. O zaman alanları oranı ise bir bölü ikinin karesi, yani bir bölü dörde eşit. dört dediğimiz alan on altı ise o zaman bunu dörde böleceğiz. Buradaki alanımız dört olarak bulunur. Şimdi iki y uzunluğa dört düştüyse şuradaki uzunluğumuz toplamda dört y idi. O zaman şuradaki alanımız da sekiz olacaktır. O zaman bu paralel kenarın alanı toplamda alt taraf on altı artı sekizden e, burası yirmi dört. Üst taraf ise sekiz artı dörtten on iki. Toplam alan otuz altı santimetre kare olarak bulunur. Doğru yanıtımız E'dir. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Diğer videomuzda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.